Valencia soluna çekti. Valencia savunmadan geçmedi top. Araya girdi savunma. Valencia ortaya döndü, bir vuruş.
Gol be Pedro!
Gol! Joao Pedro!
Pedro! Pedro!
Joao Pedro Valencia!
Devam, devam!
Gitti orada mücadelesine devam etti.
Devam!
seksen sekizinci dakika. Joao Pedro'nun golü, bir birlik eşitlik var maçta.
Zorladı, zorladı, oradan bir şeyler çıkardı Valencia.
Bravo Valencia.
Helal olsun.
Pedro dokundu topa. seksen sekizde maça eşitlik geldi.
Bravo Pedro. Daha var. Haydi. Burada bu golü, bu golü İrfan'a yaz.
İrfan ama. Tabii.
İrfan'a yaz. altmış metre getirdi.
İrfan'ın Valencia'ya pası. Valencia ceza sahası içerisinde. Soluna çekti topu. Savunmadan geri geldi top. Orada ısrarını sürdürdü. Gitti topa dokundu. Ardından ortaya çevirdi.
Serdar'ın da payı var.
Serdar Dursun'un ufak bir teması var. Top duruyor Serdar Dursun'un müdahalesiyle ve Pedro dokununca seksen sekizinci dakikada maça bir birlik bekledi Alioski. Yaya doğru çıkarttı. Valencia aldı önüne. Valencia sıyrılabilecek mi? Valencia. Pedro orada. Pedro vurdu Muhammed direkte mi? Bir kez daha Pedro.
Gol!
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 Pedro!
Pedro! Pedro!
Pedro! Yine döndük!
Pedro! doksan artı üç.
Yine döndük!
Yine döndük.
Pedro ile döndük!
Bravo Pedro.
doksan artı üçle döndük!
Bravo.
Bir olmadı. İkinci de oldu Pedro!
Müthiş gol. Bravo. Bravo Pedro.
Pedro! Bunlar şampiyonluğun habercisi olsun. Ne olur olsun ya. İnanılmaz bir geri dönüş daha Fenerbahçe.
Müthiş.
Durdu durdu.
Müthiş.
Uzatmalarda vurdu.
Müthiş.
Başakşehir karşısında tüm takım şu anda kenetlendi. Bu maçta Pedro'nun maçı oldu.
Bravo Pedro.
Bütün sezon durdu. Öyle bir yerde vurdu ki. Pedro'dan iki gol. İkinci vuruş. İlkinde daha aslında e, gol olabilecek vuruş yaptı. Muhammed'den döndü. Pedro bir daha denedi. Muhammed ne yapsın? Fenerbahçe öne geçiyor. Şu anda öyle bir kenetlenme, öyle bir sevinç var ki.
Tüm yedek kulübesi taraftarlarımızın bulunduğu tribünün önündeki noktaya gittiler ve gol sevincini orada yaşıyorlar.
Allah'ım. Bu, bu, bu inanılmaz. Geç,
doksan artı üç.
geçen hafta doksan artı altıda attık.
Evet.
Bu e, maçta doksan artı üçte attık ama Alioski'nin pası, Valencia'nın çabası orada. Boşta kalan top Pedro. Çaprazdan vurdu, kaleciden döndü. Bir daha vurdu Pedro. Açı dar.
Bravo Pedro. Bravo Pedro.
Açı dar.
Müthiş gol.
Bravo Pedro. Ya buna ihtiyacın vardı senin.
Evet.
Bizim de buna ihtiyacımız vardı. Senin de. E, Pedro'nun golleriyle dönüyoruz. beş dakika içinde bulduk yine. E, diğer Ankaragücü maçında da seksen altı
seksen yedi, doksan artı altı.
seksen yedi mi ilk gol?
Evet.
Arada orada dokuz dakika var. Burada da beş dakikada mı attık golleri Serhan? doksan artı ikide attık. İlk golde seksen dokuzda mı gelmişti?
doksan artı üç, seksen sekizde.
seksen sekiz. İnanılmaz. beş dakikada iki gol ya. Her hafta bize bunu yaşatmak <laughs> zorunda mısın Fenerbahçe ya? Her hafta bize bu stresi yaşatmak zorunda mısın? Sesimiz ya kazanalım da yani gerçekten her maçta beşer yıl beşer yıl gidiyor Serhan.
Kazanalım da.
<laughs>
Oyun yeniden başladı. doksan artı beşteyiz. <clears throat> Ferdi'nin baskısı var.